Kanal otuz iki'de tarım haberleriyle karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. Bültenimiz çiftçi ve üreticilerimiz için Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanıyor. Şimdi tarım haberleri. İlimiz açısından son derece önemli bir gelişmeyle başlıyoruz bültenimize. Türkiye'nin yedi renkli gölü Eğirdir'deki su seviyesi her geçen gün azalıyor ne yazık ki. Eğirdir Gölü'nün su seviyesini artırmak için çalışmalar sürerken göldeki kirliliği azaltma adına Isparta Ticaret Borsası önemli bir adım atıyor sevgili izleyiciler. Bu doğrultuda göl çevresindeki elma bahçelerinde kullanılan zirai ambalaj atıklarının geri dönüşüme kazandırılması için bir proje yürütülecek. Isparta Ticaret Borsası, Eğirdir Gölü'nün korunması, kirliliğin azaltılması ve daha kaliteli elma yetiştiriciliği için önemli bir projeye imza atıyor. Bu kapsamda Eğirdir Gölü etrafındaki elma bahçelerinde kullanılan zirai ambalaj atıklarının geri dönüşüme kazandırılması için bir çalışma başlatılacak. Elma ilaçlamada bir seferde kullanılan ilaç miktarının altmış bin ton olduğuna dikkat çeken Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, göl çevresindeki zirai ambalaj atıklarını toplayarak geri dönüşüme kazandırmak istiyoruz dedi.
iki bin yirmi dört yılında bir tane projemiz var, gerçekleştirebilirsek isterseniz ona da ben gireyim. Zirai ilaç ambalaj atıklarının geri dönüşüme kazandırılması. Eğirdir Gölü'nü konuşuyoruz, suyumuz azalıyor, göl seviyesi çok düşüyor. Ama bir taraftan da gölü kirletmeye devam ediyoruz. İlimizde yaklaşık olarak bir seferde sadece elmada kullanılan ilaç miktarı altmış bin ton. üç ambalaj yaparsanız yüz seksen bir amba-, yüz seksen bin ambalaj yapar. yirmi beş ilaçlama düşünürseniz işte rakamları çarpın. Bu atıklar daha çok yakılıyor, toprağa karışıyor ya da suya karışıyor, su kaynaklarımızı kirletiyoruz. Eğer bununla düzgün bir organizasyon, tüm paydaşlar el ele verirsek sizler de dahil olmak üzere bunların toplatılıp tehlikeli atık sınıfında olduğu için geri dönüşüme kazandırması için bir proje yapmak istiyoruz.
Ticaret Borsası Başkanı Şahin'in gündeminde su seviyesinin düşmesiyle gündeme gelen Eğirdir Gölü de vardı. Gölden yıllık yüz elli milyon metreküp su kullanıldığını ancak dört yüz milyon metreküp suyunsa buharlaştığını belirten Borsa Başkanı Şahin, bu yıl su çok verilemediği için elmada kalite düştü. Ana sorunumuz buharlaşma, bir an evvel sorunu çözmeliyiz dedi.
Eğirdir Gölü ile ilgili yapılabilecek şeyler kısıtlı. Bu göl ben bin dokuz yüz doksan hatırlarım. doksan üçlerde çok fazla çekilmişti. Tabii ki o dönemdeki iklimsel yani sıcaklıktan kaynaklı buharlaşma miktarları düşüktü. Şu anda bizim Eğirdir Gölü'ndeki kullandığımız su miktarı E, tüketimle sulama, yani içme suyu ve tüketimle beraber yüz elli milyon metreküp. Ama buharlaşan miktar dört yüz milyon metreküp civarında. Engel olamadığımız kısım bu. Nasıl besleyebiliriz? Bununla ilgili çalışmalar var. E, bununla ilgili Boğazova'dan heyet de geldi bizle görüşmeye. Tabii ki elmada vejetatif büyümede sı- aşırı sıcaklardan dolayı büyüme olmadı. Eylül ayında elma büyüyecekti. Eylül'ün on beşinden sonra o dönemde de su veremedik. Maalesef Eğirdir'deki kalite düşüklüğü bundan kaynaklandı. Bir tane suyumuz var. Siz biliyorsunuz bölgeyi. Onun yetmiş milyon metreküpü yıllık olarak e, Aksu Enerji aracılığıyla göle ulaşıyor. Bir elli milyon metreküplük kısım var şu anda. Onunla ilgili değerli Suşeri bir çalışma yaptı. Bizim pratik çözümlerimiz var. Köylülerimizin orada kooperatifimizin yaptığı çalışma. İnşallah o faaliyete girerse işte katkı yapabileceğimiz kısım bunlar. Diğer konu neler yapılabilir önümüzdeki süreçte? Tek yıllık bitkilerde bir planlamaya gidilebilir. Su tüketimiyle ilgili ama yine bizim ana sorunumuz buharlaşma. Önümüzdeki sezona kalma şansımız yok. Kış döneminde boş geçirme şansımız yok. Çünkü ne kadar erken hareket edersek o kadar faydalı. Ya dedim ya, biz de o işlerin içerisinde. Normalde Isparta Ticaret Borsası'nın kap-, borsasının kapsam alanı dışında ama Eğirdir Gölü bizim her şeyimiz. Tarım Eğirdir Gölü'yle var. Meyvecilik Eğirdir Gölü'yle var. Korumak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışmamız lazım.
Türkiye'nin dört bir yanında yaşanan su kayıpları Eğirdir Gölü içinde büyük bir tehlike sevgili izleyiciler. Bir önceki haberimizde de Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin'in de gündeme getirdiği su kayıplarıyla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı önemli bir adım atıyor. Buna göre kanun çıkarılacak ve tarımda su kaybına son verilecek. Detaylar haberimizde. Türkiye'nin dört bir yanında kuraklıkla mücadele ediliyor. Başta Eğirdir Gölü olmak üzere ülkemizde göllerde su seviyeleri kritik noktalara ulaştı. Bu nedenle kuraklıkla mücadelede suyun verimli kullanımı en önemli adım olacak. Tarım ve Orman Bakanlığı da suyu tasarruflu kullanan çiftçinin desteğini artıracak. İklim kanunu çıkarılacak. Yeni yasal düzenlemelerle su kayıplarının engellenmesine yönelik önlemler alınacak. Kuraklık yaşayan bölgelere su aktarımı gerçekleştirilecek. Fazla su depolanacak. Deniz suyu artırılacak. Yağmur suyu hasadı yapılacak. Suyun verimli kullanımına yönelik yasal çerçeve bu adımlarla çizilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu önemli konu hakkında ortak tavır almaya hazırlanıyor. Yeni kanun teklifinin büyük ölçüde uzlaşmayla çıkarılması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi iklim değişikliğine ilişkin düzenleme için Avrupa örneklerini ele aldı. Hangi ülkede ne gibi önlemlerin uygulandığı masaya yatırıldı. Bu örnekler de yeni düzenleme için yol gösterici olacak. Tarım ve Orman Bakanlığı suda sıfır kayıp için seferberlik başlatacak. Bakanlığın öncelikli hedefi tarımda tasarrufun sağlanması. Akıllı sulama uygulamasıyla bu adım desteklenecek. Suyun verimli kullanımına ilişkin uygulamaları da içeren yeni yasal mevzuat üzerinde çalışılıyor.
Tarımdaki gelişmeler böyleydi. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam ediyoruz.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda sanayi tipi elmanın kilosu dört nokta yetmiş üç lira ile altı nokta on dört lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı halinde portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz lira arasında, domatesin kilosu on beş lira ile yirmi beş lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Washington portakalın kilosu on lira ile yirmi dört lira arasında, pembe domatesin kilosu on üç lira ile yirmi dört lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise Valencia portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında, domatesin kilosu yedi lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Valencia portakalın kilosu on sekiz lira ile yirmi altı lira arasında, domatesin kilosu sekiz lira ile on iki lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz otuz beş lira ile iki yüz kırk yedi lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz yirmi sekiz lira ile iki yüz otuz beş lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu sekiz nokta yetmiş beş lira ile dokuz nokta elli beş lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise üçüncü derece ekmeklik Anadolu kırmızı buğdayın kilosu yedi nokta yedi yüz seksen dört liradan, ikinci derece beyaz arpanın kilosu altı nokta altı yüz sekiz lira ile altı nokta altı yüz yirmi beş lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu dokuz nokta sıfır dört lira ile dokuz nokta yedi yüz kırk beş lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu altı nokta seksen yedi lira ile altı nokta sekiz yüz elli beş lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece ekmeklik Anadolu beyaz sert buğdayın kilosu dokuz nokta sekiz yüz elli beş liradan, ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta beş yüz yirmi üç lira ile dokuz nokta dört yüz doksan sekiz lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu altı nokta beş yüz üç liradan işlem gördü.
Bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk efendim. Bir sonraki bültende tekrar birlikte oluncaya kadar her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz?
Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından iki bin on dokuz yılında dört yüz yirmi bir tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.